Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamda küresel ekonomik kriz ve sonrası iktisat politikalarının Türkiye analizini işleyeceğim. Çalışmamda genellikle ekonomik kriz sonrasında uygulanan para, maliye, döviz kuru ve gelirler politikasında ne gibi sonuçlar doğurduğuna bakacağım. Türkiye'de Şubat 2001 krizi sonrasında güçlü ekonomiye geçiş programı çerçevesinde benimsenen serbest kur uygulaması doğrultusunda 2006 yılına kadar örtük, 2006 yılından sonra da açık enflasyon hedeflemesi tercih edilmiştir. Bu çerçevede para politikalarında birinci öncelik fiyat istikrarı sağlamak olmuştur. Bu dönemde Türkiye'de Merkez Bankası 2006 ve 2007 yıllarında hedeflediği enflasyon değerlerini büyük oranda tutturamamanın bıraktığı etki altında enflasyon odaklı politikayı sürdürmüş, parasal genişlemeyi tercih etmiştir. Bu yönüyle ilgili dönemde gelişmiş ülke merkez bankalarının çoğunluğu kaygılandıran büyüme ve istihdam gelişmeleri, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası açısından birincil öneme haiz görünmemiştir. Gelişmiş ülke merkez bankaları faizleri indirirken, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 2008'in ikinci çeyreğinde faiz artırımı yönünde dahi karar almıştır. Bu yönüyle küresel finansal kriz, tek tek kurumlar temelli politikalar yerine finansal piyasalardaki sistemik risklerin hedeflenmesi gerektiği görüşünü yaygınlaştırmıştır. Bu çerçevede makro ihtiyati politikalar merkez bankaları ve finansal düzenleyici kurullar tarafından finansal istikrarı sağlama hedefi doğrultusunda kullanım alanı bulmuştur. Makro ihtiyati politikaların amacı sistemik şoklara karşı tampon oluşturarak şokların etkisini azaltmak, kredi ve varlıklar fiyatları arasındaki çevrimsel döngüyü düşürmek, yoğun kaldıraç kullanımını kısıtlamak ve sürdürülebilir olmayan kaynaklardan finansmanı düşürmek yoluyla zaman içinde oluşabilecek sistemik kırgınlıkları ortadan kaldırmaktadır. 2008 yılının sonuna yaklaşıldığında küresel ekonomide sıkıntıların giderek belirgin hale gelmesi sonrasında iç ve dış talep miktarı yavaşlamış, emtia fiyatlarının enflasyonist baskıları gerilemiştir. 2008 küresel ekonomik kriz sürecinde iç dinamiklerin süreçten mümkün olduğu kadar düşük düzeyde etkilenmesi ve ekonomik istikrarın sağlanması adına Merkez Bankası tarafından hayata geçirilen para politikaları şu şekilde özetlenebilir. Birinci olarak ekonomik istikrarın korunması adına ihalelerle kalıcı olarak döviz piyasasından çekilen likiditenin sistemde kalması için döviz alım ihalelerine ara verilmiştir. %11 olan yabancı para zorunlu karşılık oranında 2 puan indirim yapılmış, ihracat reeskonto kredisi limiti yükseltilmiş ve bu kredilere kullanım kolaylığı getirilmiştir. Üçüncü olarak yabancı para zorunlu karşılık oranları ölçülü ve kademeli şekilde artırılabilecektir. Dördüncü ve son olarak enflasyonda hızlı düşüş beklentisi doğrultusunda Kasım 2008'den itibaren politika faiz oranlarında hızlı indirimlere gidilmiş ve Merkez Bankası borçlanma faiz oranı %16,75'ten %6,50'ye kadar düşürülmüştür. Merkez bankalarının kriz sürecinde tatbik ettiği para politikaları ile normal dönemde uyguladıkları para politikaları aynı olmamaktadır.
Kriz döneminde merkez bankaları krizin derinleşmesine mani olmak ve etkilerini minimize etmek için çaba sarf etmektedirler. Kriz dönemi sona erdiğinde ise normalleşme uygulamaları çerçevesinde krizden çıkış politikalarını benimsemektedirler. 2010 yılının başlarından itibaren küresel krizin piyasalar üzerindeki etkilerinin yumuşaması ve Türkiye'de para ve kredi piyasalarındaki normalleşme durumu dikkate alınarak krizden çıkış stratejileri kamuoyuyla paylaşılmıştır. Bu durumlara ilaveten aşağıdaki uygulamalara yer verilmiştir. Çıkış stratejisi çerçevesinde öngörülen teknik faiz ayarlama sürecinde ikinci aşamasını gerçekleştirmek için beklenen ortamın oluşmasıyla gecelik faiz oranlarında 25 baz puan indirim yapılmıştır. Aşamalı teknik ayarlama sürecinin tamamlanmasıyla birlikte 15 Ekim 2010 tarihinden itibaren açık piyasa işlemleri çerçevesinde piyasa yapıcısı bankalara tanınan repo imkanını sadece gecelik vadede kullandırılmasına karar verilmiş ve 3 ay vadeli repo ihalelerine son verilmiştir. Yabancı para zorunlu karşılık oranı 2010 yılı Nisan, Temmuz ve Eylül aylarında yapılan düzenlemelerle toplamda 2 puan artırılıp %11 seviyesine çıkarılmıştır. Bankaların kendilerine tanınan borçlanma limitleri çerçevesinde Merkez Bankası'ndan alabilecekleri döviz depo işlemlerinin vadesi Ekim 2008 dönemi öncesinde olduğu gibi bir haftaya indirilmiştir. Türk lirası zorunlu karşılık oranı Eylül ve Kasım aylarında 0,50'şer puan yükseltilerek %6 düzeyine çıkarılmıştır. Sermaye girişlerinin artarak devam etmesi üzerine Kasım ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın gecelik piyasada uyguladığı borçlanma faiz oranı %5,75'ten %1,50'ye indirilmiştir. Borç verme faiz oranı ise 0,25 puan artarak %9'a çıkarılmıştır. Kriz süreci ve normalleşme sürecine geçiş döneminde alınan ve tedbirler bir yönüyle kriz etkilerini hafifletmeye yönelik iken, diğer yönüyle de krizin atlatılması sonrasında Türkiye ekonomisi güçlü bir toparlanma performansı göstermesine katkı sağlamıştır. Arkadaşlar, diğer bir konumuz olan faiz koridoru konusuna geçmiş bulunmaktayız. Faiz koridoru Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın gecelik borç verme ve borç alma faiz arasındaki fark olarak tanımlanmaktadır. Faiz koridoru çoğunlukla kendi başına bir araç boyutunda olmayıp, piyasa faizlerinin politika faizine belirgin şekilde ayrışmasına mani olmak için kullanılmaktadır. Faiz koridoru, gecelik fonlama maliyeti ile ilgili belirsizlik oluşturmaya veya belirsizliklerin ortadan kaldırılmasını sağlamaktadır. Bu bağlamda finansal akımların güçlü olduğu dönemlerde faiz koridorunun alt sınırı azaltılır. Başka bir ifadeyle faiz koridoru genişletilir. Ayrıca finansal akımların çıkış yaptığı dönemlerde faiz koridoru daraltılıp belirsizliği düşürmek ve gerçekleşen fonlama oranının üst sınırı yakın düzeye yaklaşmasına müsaade etmek suretiyle finansal akım girişleri teşvik edilebilmektedir.
Zorunlu karşılıklar konusuna geçmiş bulunmaktayız. Tanımı ise bankaların bünyelerindeki yer alan mevduatlar ve benzeri varlıklar karşılığında belirli bir oran üzerinde Merkez Bankası'nda bulundurmaları mecburi olan değerlere zorunlu karşılık oranı denir. Zorunlu karşılık oranları doğrudan veya dolaylı biçimde iki şekilde etki alanı bulunmaktadır. Birincisi maliyet kanalı, ikincisi ise likidite kanalıdır. Zorunlu rezervler özel kredi sağlamak veya menkul kıymet satın almak için kullanılamazlar. Zorunlu karşılık oranlarındaki artışlar bankaların marjinal finansman maliyetlerini olumsuz etkilemekte ve bankalar da bu artışı tazmin edecek düzeyde mevduat ve kredi faizlerindeki değişiklik yapabilmektedirler. Fakat bu kanal Merkez Bankası'nın zorunlu karşılıklara faiz vermemesi yahut piyasa faizinin altında bir faiz ödemesi durumunda çalışabilmektedir. İkinci etkileme kanalı ise likidite kanalıdır. Kısa vadeli Merkez Bankası varlıklarını bankaların kredi verme eğilimlerini değiştiren önemli faktörlerden bir tanesidir. Likidite kanalı vasıtasıyla zorunlu karşılık politikası kullanılmak suretiyle bankaların Merkez Bankası kaynaklarına olan gereksinim düzeyleri yükseltilip alçaltılabilmektedir. Bu şekilde kredi verme mekanizmaları para politikası doğrultusunda dolaylı şekilde etkide bulunabilmektedir. Rezerv opsiyon mekanizması. Rezerv opsiyon mekanizması bankalara Türk lirası zorunlu karşılıkların muayyen bir yüzdesini yabancı para ve altın türünden belirleyebilme yetisi kazandıran uygulamanın adıdır. Bu yetkinin kullanılabileceği büyüklüğü seviyesi rezerv opsiyon oranı ile belirlenmektedir. Bu mekanizma ile bankacılık sisteminin ulusal para ihtiyacını daha sağlam usullerle ve daha uygun maliyetle giderilmesi yanında döviz varlıklarına hacim kazandırılarak zamanında dikkatlice ve etkili bir şekilde kullanılmasına katkı sunması planlanmaktadır. Sermaye girişlerinin arttığı süreçlerde çoğunlukla yabancı para kaynakları maliyeti Türk lirası kaynakları maliyetinden aşağıda kaldığı için rezerv opsiyon mekanizması artacak ve bankalar Türk lirası zorunlu karşılıklarını daha yüksek bir yabancı para cinsinden tutma isteği göstereceklerdir. Tersi durumda, yani sermaye gelişlerinin zayıfladığı periyotta yabancı para varlıklarının maliyeti Türk lirasının maliyetine göre daha yüksek seyredeceklerdir. Rezerv opsiyonunun kullanılması zayıflaması durumunda bankalar zorunlu karşılıkların daha büyük bir kısmını TL varlıklara yöneltecektir. Sevgili arkadaşlar, bir diğer konumuz döviz kuru politikaları. Türkiye 2001 yılı Şubat ayında yaşanan kriz sonrasında esnek kur politikasını tercih etmiştir. Uygulanan politika gereğince kurlar piyasa koşullarında belirlenmiştir. Avrupa ekonomisindeki belirsizliklerin yoğunluk kazandığı Kasım 2010'dan Ağustos 2011'e kadar olan süreçte ilkin kısa vadeli sermaye hareketlerinin yavaşlatılması ve döviz kurundaki aşırı değerlenmenin önlenmesi hedeflenmiştir. İkinci olarak da yurt içinde krediler ve talebin daha kontrollü biçimde büyümesinin sağlanması ile iç ve dış talep arasındaki ayrışmanın tazmihine çalışılmıştır.
2011 yılının ikinci yarısında Euro bölgesi borç sıkıntısının daha da içinden çıkılmaz duruma evrilmesi sonucunda küresel risk algılaması da yükselmiştir. Türk lirasındaki değer kaybının arzu edilmeyen boyutlara ulaşmasına neden olsa da 2011 yılının son çeyreğinde itibaren pratiğe dökülen parasal sıkılaştırma sayesinde döviz kurundaki aşırı değer kaybının önüne geçilmiştir. 2012 yılının genelinde piyasa ile doğrudan yaptığı işlemlerde Türkiye Cumhuriyeti net döviz satıcısı boyutunda bulunmasına karşın ihracat reskont kredileri kullanımındaki genişleme ve ROM'un katkısıyla Türkiye Cumhuriyeti döviz rezervleri önemli düzeyde hacim kazanmıştır. İhracat reskont kredilerinin cari açığın düşürülmesine ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz rezervlerinin güçlendirilmesine yaptığı katkıdan dolayı kredi limitleri kademeli şekilde toplamda 3 milyar dolar artırılarak 6 milyar dolara çıkarılmıştır. Türkiye'de yabancı para üzerindeki belirleyici unsurlardan birisi de rezerv opsiyon uygulamasıdır. Bu doğrultuda 2015 yılında rezerv opsiyon dilimleri ve katsayılarında yeni ayarlamalar yapılmış ve rezerv opsiyon mekanizmasının otomatik dengeleyici yönü kuvvetlendirilmiştir. 2017 yılının Ocak ayında var olan para ve kur politikası uygulamalarına uyumlu Türk lirası ve döviz likiditesi yönetimindeki esnekliğin genişletilmesi adına yabancı para ve zorunlu karşılık oranlarına düşürülmüş ve Türk lirası depoları karşılığı döviz depoları piyasasının açılması adımı atılmıştır. Sonuç olarak Türkiye'de dalgalı kur politikası uygulama sürecinde finansal ve fiyat istikrarı açısından döviz kurlarının çizdiği grafik istenmeyen doğrultuda gelişme gösterdiğinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası çeşitli politika araçlarını kullanarak müdahale etme yönünde tavır göstermiştir. Daha önceki dönemlerde döviz alım ya da satım şeklinde bu müdahaleleri yaparken son dönemlerde ise zorunlu karşılıklar, ROM, Türk lirası depoları karşılığı döviz depoları ihaleleri ve TL uzlaşmalı vadeli döviz alım satım işlemleri gibi uygulamalar kanalı ile döviz kurundaki aşırı değişkenler ve spekülatif eğilimler sınırlandırılmaya çalışılmıştır. Arkadaşlar, diğer bir konumuz maliye politikaları. Türkiye'de 1990'lı yıllarda kamu kaynaklarının ekonomik ölçütler dikkate alınmaktan öte siyasi çıkarların öne çıkarılarak kullanılması sonrasında kamu gelir ve gider dengesi arasındaki makas giderek açılmıştır. Artan finansman ihtiyacını karşılanması için verilen daha yüksek faiz oranları karşısında ekonomik birimler kaynaklarını risksiz gelir kapısı niteliğine bürünmüş, hazine bonosu ve devlet tahvili gibi kamu borçlanma araçlarını yöneltmiştir. 2001 yılında meydana gelen kriz sonrasında hazırlanan Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı ağırlıklı olarak yapısal düzenlemeleri içermekle birlikte para ve maliye politikalarının birlikte yürütüldüğü program niteliğindedir. Bu dönemde istikrarsızlıkla mücadele etmek için temelde kamu açıklarını ve dolayısıyla da enflasyonist baskıları sınırlamayı amaçlayan IMF destekli istikrar programlamaları uygulanmıştır.
Bunlardan kamu harcamalarını düşürmeye ve kamu gelirlerini çoğaltmaya yönelik uygulamalarından biri de faiz dışı fazla oluşturma hedefidir. Faiz dışı fazla çıpası, sıkı maliye politikası sürecinin uygulama alanı bulduğunu göstermektedir. Hükümetin kendini stand-by düzenlemesiyle kısıtlamaya tabi tuttuğunun işaretidir. Kamu maliyesi şeffaflığını artırmaya yönelik olarak Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nda bahsedildiği üzere 2006 bütçesinin kapsamı genişletilerek uluslararası standartlarla eş güdümlü şekilde konsolide bütçeden merkezi yönetim bütçesine geçilmiştir. Ayrıca 5018 sayılı kanunla kamu kaynaklarının ortaya çıkışında etkinlik verimli kullanılmasını, hesap verilebilirliği ve mali saydamlığı sağlamak maksadıyla kamu mali yönetiminin yapısı, işleyişi, bütçelerin uygulanması, mali işlemlerin muhasebeleştirilmesi, raporlanması ve mali kontrolü yeniden tertiplenmiştir. Vergi sistemini basitleştirmek ve daha etkin kılmak arzusuyla gelir ve kurumlar vergisi oranlarında indirim yapılmış, istisna ve muafiyetleri kısıtlama getirilmiş, özel tüketim vergisi işlerlik kazanmış, yatırım araçları üzerinde farklı vergilendirme nihayet verilmiştir. Sıkı maliye politikası uygulamaları gelir artırıcı ve harcamaları sınırlayıcı tedbirler ile gerçekleşmiş olmakla birlikte mali uyum daha çok gelir artırıcı kalemler sayesinde gerçekleşmiştir. Türkiye ekonomisinde sağlanan siyasi istikrar ve genel olarak taahhüt edilen ekonomi programına bağlı kalmanın doğal sonucunda kamu maliyesinde sorunlar giderek daha da sürdürülebilir boyut kazanmış, kabul edilebilir büyüme oranları yakalanmış, enflasyon oranları tek haneye inmiş, faiz oranları da daha makul düzeyler görülmüş, finansal sektörün yapısal sorunları çözüme kavuşmuştur. Diğer bir konumuz gelirler politikası. Tanım ise iktisadi değişkenlerde beliren yeni oluşumlar karşısında makroekonomik istikrarı gerçekleştirme adına meydana geliş aşamasında gelirlere doğrudan müdahale eden hükümet politikalarıdır. Başka bir ifadeyle gelişmiş toplumlarda ekonomik ve sosyal ilerlemenin meydana getirdiği sorunları ortadan kaldırmak için ortaya çıkan ve parasal gelirlerdeki artış seviyesini üretimin uzun vadeli artış seviyesi sınırlarında tutma uğraşındaki makroekonomik bir politika vasıtasıdır. Bu yönüyle gelirler politikası ücret ve maaş gelirlerindeki yanındaki kar, faiz, rant gibi diğer üretim faktörlerinin gelirlerindeki kapsayan politikalarını içermektedir. Tabi bununla birlikte uygulama sürecinde en çok rastlanan biçimi ücret ve fiyat kontrolü şeklindedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle 1960'lı yıllardan itibaren ekonomilerde meydana gelen krizler ile birlikte giderek artan enflasyonist eğilimler sonrasında kamunun ekonomiye müdahalelerinde daha sıklıkla rastlanmıştır. Başlangıçta fiyat istikrarının tesisi esasını hareketle özellikle ücretlerin sınırlandırılması yoğunluk kazanmıştır.
Fakat daha sonra gelirler politikasının kapsamı genişletilerek adil gelir dağılımını gerçekleştirmek amacı da hedefler içerisinde yerleştirilmiştir. Sonuç olarak Türkiye'de makroekonomik istikrarsızlığın kronik boyuta ulaşması sonrasında mevcut durumun sürdürülemez boyut kazandığı bilincinin ağırlık kazandığı 2000 yılında döviz kuru esasına dayalı istikrar programı, yapısal reformlara zamanında işlerlik kazanmaması ve siyasi desteğin de yeterli düzeyde bulunmaması nedeniyle Şubat 2001 tarihinde yaşanan kriz sonrasında terk edilmiştir. Nisan 2001 tarihinde ilan edilen Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı çerçevesinde esnek döviz kuru uygulaması ekseninde örtük enflasyon hedeflemesi uygulaması tercih edilmiştir. Krizin başlangıç döneminde diğer ülkelerle eş güdümlü olarak düşük politika uygulamaktan ziyade enflasyon hedefini gerçekleştirme ağırlık politikayı tercih eden Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu dönemde faiz artışı yönünde tavır sergilemiştir. Ekonomide faiz koridoru politikası, finansal akımları ve kredi genişlemesi aynı anda gerçekleştirme gücünü bulamayabilmektedir. Bu bağlamda zorunlu karşılık oranları doğrudan maliyet kanalı ve dolaylı biçimde de likidite kanalı faiz oranları üzerine etkili olabilmektedir. Türkiye'de zorunlu karşılık oranı uygulamaları 2011 yılına kadar tek oran üzerinden yapılmıştır. 7 Ocak 2011 tarihi itibariyle Türk Lirası, 29 Nisan 2011 tarihi sonrasında ise döviz yükümlülükleri üzerinden mevduatların vade durumuna göre zorunlu karşılık oranları farklılaştırılmış ve zaman içindeki gelişmeler doğrultusunda zorunlu karşılık oranları da değişiklik yapılmıştır. Küresel ekonomik kriz ve sonrası iktisat politikalarının Türkiye analizini elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.